Arkadaşlar merhaba. Dönme ve öteleme hareketiyle ilgili olarak çok karşımıza çıkan bu soruya birlikte bakalım. Traktörün ön tekerleğinin yarıçapı ve hem de kütlesi arka tekerlekten küçüktür. Buna göre yatay yolda doğrusal biçimde hareket halinde bulunan bir traktörün tekerleğiyle ilgili demiş. Hangileri her iki teker için de aynı olduğunu sormuş. Öteleme hızı diyor. Arkadaşlar öteleme hızı sadece tekerleklerin kütle merkezinin hızıyla ilgilidir. Peki şimdi bu ikisi de birim zamanda aynı yolu alırlar. Yani örneğin bu belli bir sürede arka teker x kadar yol alırsa ön teker de x kadar yol alır. Dolayısıyla buradaki süre aynı olduğu için bunların öteleme hızlarının olması gerekiyor. Birbirlerine eşit olması gerekiyor. O yüzden bunlar birbirine eşittir diyebiliriz. Peki açısal hızları demiş. Şimdi biz açısal hıza bakarsak açısal hız omega eşittir iki pi f eşittir. Buradaki f dediğimiz frekanstı. Yani bir saniyedeki tur sayısıydı. Buradaki ön tekerleğin yarıçapı arka tekerden daha küçük olduğu için örneğin biz buraya iki R'ye kadar dersek. Buradaki arka teker bir tam tur döndüğünde ön teker iki tam tur döner. Yani şöyle düşünebiliriz. Buradaki traktör örneğin dört pi R'ye kadar yol aldığında arka teker bir tur dönerken ön teker ne olacak burada? iki tur dönecek. O yüzden biz bunların açısal hızları birbirine eşittir diyemeyiz arkadaşlar. Peki eylemsizlik momentlerine bakarsak eylemsizlik momenti I eşittir M çarpı R kareydi. Buradaki arka tekerin hem kütlesinin hem de yarıçapının büyük olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla ne olacak bunun eylemsizlik momenti arka tekerin ön tekerden daha büyük olması gerekiyor. O yüzden bu da eşit değildir. Cevabımız yalnızca bir olacak. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.